Farkındalık yolculuğumuzda varoluşun ne olduğunu, kendimizi ve dünyayı nasıl algıladığımızı düşünelim biraz. Varoluş, benliğin kendisiyle yüzleştiği sonsuz bir sahne gibidir. Her anı bilinç denen büyülü aynada yansıyan bir dünyadır. Bu aynada insan hem kendi suretini hem de evrenin sonsuzluğunu görür. Dünyevi ilişkiler bu bilinç aynasında şekillenir. Düşünceler ve duygular kişide ben olgusunu yaratır. İşte bu olgu ile varoluşun sadece bana ait olan dediğimiz melodisini duyarız. Lakin sonsuz ve sınırsız olarak yankılanan, sadece evrenin de birlik ile titreştiği o eşsiz senfonidir. Bu senfoninin dünyevi alandaki orkestra şefi ise beynimizdir. Beynimiz sınırsız bir evrenin haritasını küçük bir alana sığdıran, kaosu ahenge dönüştüren bir mucizedir. Sinirlerinde çakan kıvılcımlar bu eşsiz melodiyi yazan ilahi bir el gibidir. Her düşünce, her duygu beynimizin sonsuz labirentlerinde yankılanarak varlığımızı yeniden ve yeniden inşa eder. Bu yüzden de beynimize evrenin varlık sahasını yansıtan ve beynin öz ışığı olan bilinç hem yaratımı hem de keşfetmeyi sağlar. Biyolojik olarak bedenin kontrol merkezi olan beynimiz, saf bilinç ve evrensel enerjiyle bağlantı kuran soyut alanların kesişim noktasında bizlere fısıldamaya başlar. Ben, sınırları sonsuz gibi görünen ama avuç içine sığacak kadar küçük bir evrenim. Her düşünce, her hayal ve her his, varlığımın görünmeyen yollarında dolaşan birer gezgindir. Sinirlerimde ışık hızında çakan kıvılcımlar, ezelden beri süregelen bir bilgelik taşır. Kendimi anladığım ölçüde evreni de anlarım. Mutlak enerjiyle yoğrulmuş varlığım, geçmişin yankılarını geleceğin sırlarıyla dokur.
İşte bu yüzden ben sadece bir organ değilim. Bilincin kutsal tapınağıyım. Ve bizler bu sonsuz evrende kendi yolumuzu keşfederken her birimizin içindeki bu muazzam potansiyeli fark etmesi gerekir dostlar. Çünkü nihayetinde her birimiz kendi evrenimizin farkındalığıyız. Sevgiler.